Merhaba, bu videoda GameMaker programında bulunan Room kaynağını ve onun çeşitli kullanım alanlarını detaylıca inceleyeceğiz. Burada Room ifadesi sizi yanıltmasın. Room kaynakları oyunumuzdaki seviyeleri yani bölümleri içeren alanlardır. Oyunumuzun her bölümü için ayrı bir room kaynağı oluşturabiliriz. Bu sayede her bölümün geliştirmelerini kendi room kaynağı içerisinde yapıyoruz. Bölüm dizaynlarının yanı sıra oyunun açılış ekranı, pause ekranı gibi birçok ekranın içinde ayrı ayrı room kaynakları oluşturabiliriz. Room kaynağı, obje ve sprite kaynağı gibi bir kaynak. Fakat bu yapılar iç içe birbirleriyle ilişkili durumdalar. Bir objenin görselini sprite temsil ederken room kaynağı obje ve sprite'ların ekranda yer alması için gerekli alanı oluşturmakla görevli. Bunu birazdan detaylıca örneklerle inceleyeceğiz. Ama öncesinde bir room kaynağı oluşturmak için seçeneklerimizi inceleyelim. Merhaba arkadaşlar. Videoya devam etmeden önce size oluşturmuş olduğum eğitimden bahsetmek istiyorum. Udemy üzerinden paylaştığım eğitimle birlikte iki boyutlu oyun geliştirme konusunda kendinizi geliştirebilirsiniz. Hem GameMaker'ın kendi özelliklerini hem de 6 adet Survival, Shooter ve RPG tarzında birçok oyun yapımını kapsayan bir eğitim seti sizleri bekliyor. Oyun geliştirme konusunda kendinizi bir üst seviyeye çıkarmak istiyorsanız devamlı güncelleyerek yeni dersler ve oyunlar ekleyeceğim eğitim seti size yardımcı olacaktır. Ayrıca konularla ilgili herhangi bir sorununuz olduğunda sorularınızı 24 saat içinde cevaplıyor olacağım. Eğitim setini açıklama kısmına yazdığım linke tıklayarak satın alabilir ve ömür boyu erişim sağlayabilirsiniz. Şimdiden eğlenceli ve verimli dersler diliyorum. Workspace'imizde sağ tıklayıp Assets dediğimizde burada Create Room diyerek yeni bir room oluşturabiliriz. Biz eğer blank bir proje açmışsak, yani boş sıfırdan bir proje açmışsak Room 1 adında her zaman bir kaynak oluşmuş oluyor. GameMaker otomatik olarak oluşturuyor. Çünkü Room kaynağı GameMaker için olmazsa olmaz konumunda. Siz oyununuzu yaparken bir font kaynağı oluşturmak istemeyebilirsiniz ama bir room oluşturmak zorundasınız. Çünkü room yani odalarımız oyuncunun ekranı aracılığıyla oyunumuzun içerisindeki öğeleri görmesini sağlayan temel yapı. Bu sebeple mutlaka bir room yapımız olması gerekiyor. Biz şimdi room kaynağını nasıl oluşturacağımızı inceliyoruz. Dediğim gibi Workspace'te sağ tıklayarak bunu oluşturabiliriz. Veya gelip burada sağ tıkladığımızda Create Room diyerek yeni bir oda oluşturabiliyoruz. Bunu istediğimiz gibi istediğimiz dosya içerisinde oluşturabiliriz. Örneğin buna basıp Create dediğimde bu dosya içerisinde bir room kaynağı oluşturmuş oluyorum. Son olarak da Asset Browser kısmında sağ üst köşede artıya bastığımızda room kaynağını oluşturabiliyoruz. Bu bölümde istediğimiz sayıyı vererek, örneğin 4 dediğimizde room'u seçerek 4 adet room oluşturabiliyoruz. Bunu hızlıca yapıyoruz. Şimdi ben yeni oluşturduklarımı sileceğim. Hazır bir oda kaynağı üzerinden ilerleyeceğim. Bunun için Room menüye geliyorum. Room menu adlı odaya baktığımızda bir menü tasarımı görüyoruz. Bu room çeşitli sprite'lar ve butonlar içeriyor. Mesela bu bir sprite. Bunlar da butonlarımız. Biz bu butonlara özellikler atayarak oyunu başlatma veya kapatma gibi temel işlevler için kullanabiliyoruz. Room 1'i incelersek de ilk açıldığında bakın odanın tamamını göremiyoruz. Yanda başka şeyler de var. Bunun için CTRL'ye basılı tutup mouse'un orta tuşuyla Yakınlaştırıp uzaklaştırabiliriz. Alternatif olarak da sağ üst köşede bazı araçlarımız var. Burada uzaklaştırıp yakınlaştırabiliyoruz. Veya tam merkeze fit olmasını istersek de buna basarak tüm ekranı görebiliriz. Bu kısımdan da ızgaralarımızı açıp kapatıyoruz. Şöyle geldiğimizde görebilirsiniz. Odamız içerisindeki yapıları yerleştirmek için ızgaralardan yararlanabiliriz. Ama istemediğimiz durumda da buna bastığımızda ızgaralarımız kayboluyor. Room Editor kısmı bu şekilde. Buradan odamızla ilgili ayarlamaları yapabiliriz. Ama en önemli nokta sol tarafta bulunan Inspector kısmı. Burada Layers, Inspector ve Room Settings şeklinde ifadeler var. Layers bölümünde room içerisinde, oda içerisinde yer alan tüm katmanları yani layers'ları görebiliyoruz. Her bir katman kendi içerisinde özel kaynaklar içeriyor olabilir. Örneğin ilk katmana arka plan görselini yerleştirip bir üst katmanda oyun karakterimizi, ağaçları ekleyebiliriz. Bunlar katman katman yerleştirmeliler. Mesela burada taş sprite'ı var. Bu sprite arka planda bulunan zeminden daha önde olmalı. Yani daha ilerideki bir katmanda yer almalı. Bu yüzden bunları sol tarafta katman katman ayırıyoruz. Hangi görselin daha önde gözükmesini istiyorsak onu daha üste taşıyoruz. Mesela ev için de aynı şey geçerli. Arka plandaki görselden daha önde olmalı. Bu yüzden farklı bir katmanda yer alıyor. Sol kısımda biz katmanlarımızı görebiliyoruz. Burada katmanlarımızı seçebilirken başka bir yere geldiğimizde bu sefer seçemiyoruz. Bu şununla alakalı. Instance katmanı içerisinde bu objelerimiz mevcut. Tower Range'de ise bir objemiz yok. Bu sebeple biz Instance'dayken bunları seçebiliyorken Tower'da seçemiyoruz. Bakın ekranda bunları hareket ettiremiyoruz. Ayrıca alt kısımda yeni bir background layer oluşturabiliriz. Yeni bir instance layer oluşturabiliriz. Instance layer dediğimiz şey objelerimizi içeren layer. Bu da background'ı içeren layer oluyor. Aynı şekilde tile setleri içeren bir layer, path'leri içeren bir layer daha ve son olarak da birden fazla farklı öğeyi aynı yere koyabileceğiniz asset layer oluşturabiliriz. Mesela burası. Burada sprite'larımız var. Bunun gibi yeni bir dosya oluşturma, silme gibi araçlarımız alt taraftaki butonlarda yer alıyor. Layers kısmından bunları yönetebiliyoruz. Tekrar odamın üstüne çift tıkladığımda bu sefer de Inspector kısmı açıldı. Burada odamızın ismini değiştirebiliriz, boyutlarını değiştirebiliriz ya da bu odaya özel bir kod yaratabiliriz. Ayrıca kameramızın özelliklerini, kameralarımızın açılarını, nasıl hareket edeceğini, büyüklüğünün ne olacağını da Viewports and Cameras kısmından değiştirebiliyoruz. Son olarak da Room Physics kısmından yer çekimi X ve Y eksenlerine göre ve pikselleri buradan ayarlayabiliriz. Fizik özelliklerini etkinleştirip inaktif hale getirebiliriz. Evet, Room kaynağının temel özellikleri bu şekilde. Daha detaylı şekilde incelememi istediğiniz bir konu varsa bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Sonraki videolarda diğer kaynakların önemli özelliklerini incelemeye devam edeceğiz.